Merhabalar, bugün sizlere Melisa Kesmez'in 3. öykü kitabı olan Nohut Oda'dan bahsedeceğim. Bu kitabı inceleyeceğim ki kitap 2018 yılında yayınlanmış. 2019 yılında da Sait Faik Hikaye Armağanı ödülüne kazanmış ki çok da önemli bir ödüldür biliyorsunuz edebiyatımızda. Bu önemli ödülü kazanmış, kıymetli bir eser olduğunu düşünüyorum. Ki 108 sayfalık bir kitap Nohut Oda ama sadece 5 öykü içeriyor ki zaten bu yıl 4. kitabı çıktı Melisa Kesmez'in ve bu bir novella oldu. Zaten bu kadar uzun öykülerle az çok ilerleyen zamanda novella ve hatta romana geçeceğini tahmin edebiliyordunuz Melisa Kesmez'in ki ilk iki kitabında da böyle uzun diyebileceğimiz öyküler barındırıyordu. Fakat Nohut Oda özellikle uzun öykülerin yer aldığı, her biri başlı başına özel bir anlatıma sahip, aile ilişkilerini, birey ilişkilerini, insan ilişkilerini çok güzel irdeleyen, çok güzel anlatan ki bunu da çok acıya bulandırmadan anlatan, iyi bir dille aktaran bir kitap olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ki belki Melisa Kesmez'in Mimar Sinan Sosyoloji mezunu kendisi, toplumu insan ilişkileriyle görmesi ve anlatmasında etkilerinin olduğunu düşünüyorum. Yani bu toplum ilişkilerini insandan birey üstünden anlatmayı tercih eden ve bunun da başarılı, iyi bir dille anlatan bir yazar olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. 5 öykümüz var dediğim gibi. Bu 5 öykünün içerisinde anne ilişkisi, baba ilişkisi, kardeş ilişkisi gibi kız kardeş ilişkisi. Handan'ın öyküsünde bir kız kardeş ilişkisini görüyoruz. Bir ev arkadaşıyla olan ilişki, uzağa gitmiş bir ev arkadaşıyla olan ilişki. Hatta orada bir hayvanla olan, kediyle de olan bir ilişkiyi görüyoruz. Bir hayvan arkadaşının ilişkisini de görüyoruz. Ve bununla birlikte de bir eski eşle olan ilişki ve onun da annesiyle olan ilişkisini de görebiliyoruz. Yani toplumun tüm katmanları ile ilgili baktığımızda işte arkadaş ilişkisi, kardeş ilişkisi, eş ilişkisi ve anne baba ebeveyn ilişkilerinde görebildiğimiz bir öykü kitabı Nohut Oda. Enteresan bir teknik uyguluyor aslında Melisa Kesmez Nohut Oda'da. Öyküler dediğim gibi çok böyle yükselip alçalan değil, belli bir çizgi dahilinde ilerleyen, fakat duygu yoğunluğunu bize her satırında veren, her anında veren, atmosferin çok güçlü anlatıldığı, görüntülendiği metinlerden bahsediyoruz. Böyle güzel bir, dediğim gibi ince bir çizgide ilerliyoruz, bir yolda ilerletiyor bizi Melisa Kesmez. Yolun bir noktasında diyoruz ki artık öykü bitiyor herhalde.
Yani tam bir öyle bir noktaya getiriyor. Öykünün bittiğini hissediyoruz. Fakat sonra bir şey oluyor. Aslında öykünün bitmediğini, öykünün bambaşka bir şekilde biteceğini görüyoruz. Bu kitaptaki öykü karakterlerinin tamamı aslında kendi kabuğuna çekilmiş, kendi kozasını örmüş karakterler ama finalde bu kozadan bir şekilde çıkışın varlığını görüyoruz. Ve karakterlerin önemli bir kısmı da aslında kendini bir başka kişiyle var eden karakterler. Bir başka, ya bu bir başkası geçmişte kalan kişiler, yani halledilememiş sorunlar veya da halen yaşayan kişiler olduğunu görebiliriz. Yani ilk öyküde bir ev arkadaşı, uzağa gitmiş bir ev arkadaşının getirdiği bir acı var. Onunla, o ilişkiyle bir şekilde kendini var eden ama Latife adlı kedinin gelişiyle hayatı değişen bir karakteri görüyoruz. İkinci öyküde annesi tarafından yetiştirilmiş o çocuk beyniyle kalmış bir erkeğin varlığını ve onun işte eski sevgilisinin ya da eşinin hikayesini görüyoruz. Ki bütün öykülerde bu arada ben anlatıcı dili, birinci şahıs anlatıcı dilli olduğunu da görüyoruz. Yani bütün öyküleri de o şekilde anlatmayı tercih etmiş Melisa Kesmez. Ve bu işte eski eş, eski sevgili diyelim ile birlikte, yani annenin ölümünden sonra kendini anneyle var eden, anne öldükten sonra da bu eski eşle var etmeye çalışan bir erkeğin hikayesini görüyoruz. Daha sonra bir deprem ve bir ailenin enteresan bir şekilde ayrılışı ve annenin bağımsızlığını, özgürlüğünü kılmasını görüyoruz. Yani yıllarca eşe bağımlı, çocuğuna da bağımlı bir anneden bir anda tamamen bir yaşanılan ciddi bir durumla birlikte tamamen onlardan bağımsız gelen bir anneyi görüyoruz. Bu da enteresan bir hikayedir. Dördüncü öyküde terk eden, yani bambaşka bir hayat kuran, ikinci bir hayat kuran ve çocuklarını ve eşini terk eden bir baba. O babaya duyulan özlem, o babayla bir türlü çözülememiş çözüm, bir problem. Yani o babayla olan sorunu bir türlü halledememiş bir genç, bir birey diyelim. Ve sonra finalde onun tekrar kendince bir bakıma halledemediklerini bu sefer başka türlü halletmesini görüyoruz. Ve beşinci öykü Handan, ki bence kitabın da en önemli, en güçlü öyküsünü, en hacimlerinden birisi zaten. Melisa Kesmez sona bırakmış. Gerçekten çok kuvvetli bir öykü.
Beni çok etkiledi ve muhtemelen uzun yıllarca unutamayacağım o öyküyü. Genelde öyküleri, yani bir öykü yazarı olarak söylüyorum, unutuyoruz ama bazı öyküler gerçekten zihnimizden gitmiyor. Handan da benim için öyle bir öykü. Çünkü işte ebeveyn kaybı var, özellikle annenin kaybı var. Annenin kaybından sonra birbirine tutunarak yaşayan kız kardeşlerin hikayesi görüyoruz ama Handan annesinin rolüne bürünüyor. Ya bu önce bir oyun olarak başlıyor ama sonra kendi gerçekliği annesinin rolüne bürünerek oluyor. Ve o hep onunla var oluyor. Hep onunla yaşıyor. O kimlikle yaşıyor ve kendine ait bir kimlik geliştiremiyor Handan. Ama sonra görüyoruz ki kardeşi sayesinde, kız kardeşi sayesinde bir gün o kabuğu kırıyor, kozayı kırıyor ama parçalayarak yapmıyor. Parçalamak istiyor ama parçalayarak yapmıyor. Ve yine tam bir Melisa Kesmez bitirişiyle, yumuşak bir bitirişte o koza ile birlikte, kozanın varlığı ile birlikte o kozanın kırıp, o kozayı yırtıp ama tamamen o kozayı da parçalamadan bir anlatım ve çözüm görüyorsunuz. Çözümler Melisa Kesmez'in Nohut Odası'ndaki öykülerde yumuşak bitirişler genel itibariyle. Parçalayarak değil, kırarak değil, yok ederek değil, yumuşak bitirişler. Fakat bu bütün bitirişlerde, bütün bu yumuşak bitirişlerde bir çözüme kavuşma, o kabuktan sıyrılma ve belki de umut verici, hepimiz için de umut verici bitirişler olduğunu da söyleyebilirim. Ve ben artık birazcık sizlere ön bilgi verdikten sonra artık kitabın kendisine, bu Nohut Oda'ya geçmek istiyorum. İlk önce Sel Yayıncılık'ta yayınlanıyor ama sonra Melisa Kesmez İletişim Yayınları'na geçti. Malum Sel Yayınları'yla olan bir takım problemler kaynaklı sonra iletişime geçti. İlk kitap 2018'de Sel'de, 2019'da da Nohut Oda iletişim yayınlarında yayınlanmaya başladı. Şimdi ben işte hep kitap öykülerle ilgili, yani dille ilgili özellikle çok güzel bir dilin olduğunu bahsettim sizlere. İşte kalanların, yani ilk öykünün daha ilk iki paragrafını okumak istiyorum sizlere. Bir fotoğraf yolladı gittiğinin ikinci günü. Kaldığı odanın penceresinden çekmiş. Üzeri karla kaplı kiremit çatıların arkasında sivri doruklarıyla bembeyaz dağlar görünüyor. Kuzeyin buradakilere hiç benzemeyen dağları. Fotoğrafın altına dünyanın bittiği yerdeyim. Şu dağların ardında hayat var desem inanır mısın yazmış. Kumaşının yünlü olduğunu hayal ettiğim turuncu perdenin kenarı görünüyor. Pervazda bir fincan duruyor. Yarısı boş ya da yarısı dolu. Sıcaklığıyla cam buğulanmış. Çayından bir yudum alıp bu kareyi çekmek için telefonunu uzandığı anı düşündü fotoğrafa bakıp.
Dönüp kendi fincanıma baktım sonra. Başka bir pencerenin kenarında başka bir fincan. Camın arkasında bambaşka bir manzara. Sokak boyu uzanan bitişik nizam apartmanlar. Kenarına eski bir kanepe bırakılmış çöp konteyneri. Belediyenin amansızca budadığı kel çınar ağacı. Sokak lambasının üzerinde gece gündüz muhakkak önemli bir şey anlatan bir karga. Zihnimde iki fincanın arasına İstanbul'dan Tromsø'ya dümdüz bir çizgi çizdim sonra. Birlikte içilebilmek için ne kadar uzaklardı. Birlikte içilebilmek için ne kadar uzaklardı. Ne kadar kuvvetli değil mi? İstanbul'dan Tromsø'ya bir ince çizgi çizdim diyor Melisa Kesmez. Karakteri tabii diyor bunu, kendisi <laughs> demiyor. Ne kadar uzak iki şehir. Giden bir ev arkadaşı ve kalanlar zaten. Hep işte ev arkadaşlarıyla ev dizmiş, bozmuş. Evi kendine ev yapamamış bir karakterimiz var burada. Evini benimseyememiş, bir türlü ev olmamış. İşte ev arkadaşlarıyla bir şekilde ev yapan bir karakterimiz var. Fakat sonra hayatına bir yaşlı kedicik giriyor. Yani hayatının son demlerini yaşayan bir kedicik bir anda giriyor yaşamına. Bir anda bir gün bir kapı eşiğinde bir kedicik görüyor. Yaşlı, bitti. Ne kadar ömrü kaldıysa bilinmeyen ama az bir ömrü kaldığı bilinen bir kedi aslında giriyor. Ve orada ki anlatım ki yani dediğim gibi işte Melisa Kesmez'in anlatımları böyle. Öykü 9 sayfa boyunca bu ev arkadaşıyla olan hikaye üzerine dönerken son birkaç sayfada kedi Latife giriyor. Enteresan bir şekilde. İlginç bir şekilde. Ve işte bu Latife'nin anlatımını görüyoruz. Oradan bir şey okumak istiyorum size. Bir kedi insana bir sürü şey yapıyordu. Ama benim galiba en çok çekip gitme ihtimalimi almıştı elimden. Ev dediğimiz toplamlar toplamı. Bir kedinin varlığıyla başka bir mertebeye erişiyor. Gizlice bölünmez bütünlüğünü ilan ediyor. Kedinin nüfuzundaki bu evcil ülke, sen mutfağa bir mama kabı koyar koymaz bayrağını göndere çekiyor ve o saatten sonra girmek gitmek teklifi dahil edilemiyordu. Artık bir evim vardı. İçinde beni bir kedinin beklediği bir ev. İşte o kedinin bekleyişi, o hükümdarlığını ilan edişi, o evin artık yeniden bir ev oluşunu anlatıyor kalanlarda Melisa Kesmez. Ve çok da güzel bir anlatım değil mi? Yani hem ilk okuduğum sayfadaki bölüm İki paragraf. Hem de şu küçük paragrafta kedinin bağımsızlığını <laughs> kendi hükümdarı ilan edişi ve karakterimizin o kedinin varlığıyla evini artık ev olarak hissetmesi ve özlem duyulan arkadaşı da bir bakıma artık ihtiyaç duyulmaması, güzel bir anı olarak arkadaşın kalması, uzakta, Tromsø'de güzel bir anı olarak eski anıları hatırlatan bir arkadaşın varlığı. Gelelim son bir çaya. Son bir çayda dediğim gibi annesine yıllarca bağımlı yaşamış bir erkek karakterin varlığını bir kadın karakter, işte eski eş, eski sevgili diyelim, bir kadın karakterin ağzından dinliyoruz. O koskoca adam bacaklarını karnına çekip küçük bir çocuk gibi kıvrılmış. Kır saçlı başı dizimde. Uçan balonu kaçırmış elinden sanki. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Annesinin birazdan canlanıp dünyayı ele geçirecekmiş gibi görünen rokoko mobilyalarını tıka basa doldurduğu alacakaranlık salonda hayatın yan yana getirmesi gereken son iki kişi olarak yan yana ve çıplağız. Çok güçlü bir başlangıç değil mi? Bir adam ve bir kadın yan yana ve çıplaklar. Anne çekip gitmiş, yani vefat etmiş. Ama sanki o mobilyalardan tekrar canlanıp geri gelecekmiş gibi. Ve adam çaresiz. Yani zamanında annesi vardı. Anneye bağımlı yıllarca yaşadı. İşte kır saçlı diyor. Belli ki yaşı artık <laughs> kemale ermiş ve bayağı ama çok aklı çocuk kalmış işte. Yine bir liman arıyor. Yine liman bu sefer eski eş. Ama o eski eş bu limana izin vermiyor. Biz dediğim gibi öyküde çekip gittiğini zannediyoruz ama çekip gitmiyordu aslında. Ve onun o son anlarında, yani yaşamının yeniden varoluşunda yanında kalarak o eski eşe, o adama özgürleşmesinde yolunu açıyor. Böyle de ilginç ve böyle insanlar vardır. Yani özellikle çok da fazladır. Büyüyememiş. Evliliğini bir türlü veya işte kadınlarla olan ilişkilerini veya bir kadın da olabilir bu arada, erkeklerle olan ilişkilerini bir türlü düzgün kuramamış. Onları sadece bir sığınak olarak görmüş. Kendini onlar olmazsa olmazmış gibi görmüş. İnsanlar vardır bu hayatta, biliriz. Özellikle geçmiş çok daha fazlaydı bu maalesef. Günümüzde belki azalıyor birazcık. Ama işte o kadın o adama kendini yeniden var etme fırsatını da öykümüzü yaratıyor. Bu da çok güzel. Zaten 5 öykü de birbirinden iyi bu arada. Yani son öyküyü ben en çok beğenmiş olsam da Annemin çadırı ise gerçekten tam bir yıllarca bir eşle var edilmiş bir kadının kendini yeniden var etme hali ve bir depremle geliyor. Enteresandır. Buradaki deprem bu arada hani bütün evin yıkıldığı, hani öyle bir deprem düşünmeyin sakın. Öyle büyük bir deprem değil. Ama o evin çatırdatıyor. O evdeki o aileyi çatırdatıyor. O ailenin bulunduğu evi çatırdatıyor aslında. Çok ince bir çatlakla. Oradan da bir parça okuyayım. Doğa olaylarının özellikle insanlığın gezegenimizin yaşına kıyasla oldukça güdük tarihinde felaket olarak kayda geçenlerin yeryüzünü hunharca değiştirirken küçük kalplerimizde ıskalamadığını 13 yaşında öğrendim bir depremle. Yer kabuğunun bilmem kaç kilometre altında yer değiştiren kaya katmanlarının tektonik cüreti, şehrin bize uzak mahallelerinde kocaman binaları kütleler haline devirirken semtimize biraz daha insaflı davranmış. Buna rağmen evimizin duvarındaki küçük bir çatlak vesilesiyle kendi hayatımızın göçüğü altında kalmıştık. Söylenmeyen, susulan, üzerine diş sıkılan şeyler bir çatlak maharetiyle 3 kişilik ailemizin üzerine yığılmıştı. Özellikle Melisa Kesmez'in bu atmosfer kurulumları, anlatımı gerçekten ben çok başarılı buldum. Çok özel zaten. Hani <laughs> benim başarılı bulmama gerek yok. Sait Faik Hikaye Armağanı kazanmış kitap. Hani kendini belli ediyor ama yani aslında bir incecik çatlağın, evde olan bir incecik çatlağın ne kadar büyük bir aile dramına vesile olabileceğini ve o çocuğun da 13 yaşında daha, yani tam ergenlik dönemlerinde anne baba ayrılığını, giden bir annenin varlığını görüyoruz. Ama bu işte gidişler, her ne kadar işte bu öykünün yine ortalarında bu gidişi görüyoruz aslında ama sonra yine farklı bir bitiriş var. O da Melisa Kesmez'in imzası bence. Yani teknik olarak da imzası olduğunu düşünüyorum. Görüşürüz öyküsü dördüncü öykü, işte baba özleminin, babayla çözülmemiş sorunların öyküsü. Oradan da bir okumak istiyorum başlangıç kısımlarını. Başlangıç kısmını okuyorum ki öykülerin ne kadar iyi ve güçlü başladığını görebilmeniz için. Melisa Kesmez'in öykülerinin ne kadar kuvvetli başladığını görmeniz için. Rüyamda konuşmacı olarak bir yere davetliyim. Biraz geç kalıyorum. Ben gelesiye çoktan toplanmış kalabalık. Ama henüz kapıda herkes. Diken üstündeyim. Üzerimde bana ait olmayan giysiler var. Ekru bir tayyör, süper ince naylon çorap, topuklu rugan pabuçlar. Saçlarım uzunmuş, arkadan sımsıkı bağlı. Bu halimle az önce kurulmuş bir bidon turşusu gibiyim. Güçlükle nefes alıyorum.
İnsanların arasında karışıyorum çekinerek. Biraz dolanıyorum etrafta. Yanına sığınacak tanıdık birilerine bakınıyorum. Daha evvel tanıştığımızdan şüphelendim birileriyle göz göze geliyorum. Selam veriyorum başımla. Nezaketen gülümseyip, gülümseyip aralarındaki sohbete geri dönüyorlar. Yanlarından geçerken ikili üçlü bazen çoklu gruplardan ara ara kahkahalar yükseliyor. Kimseyi tanımıyorum. Kimse de beni tanımıyor. Bunu fark edince doğrusu rahatlıyorum. Yabanilik vasfının rüyalarıma dek uzanan kökleri ne yalan söyleyeyim beni pek şaşırtmıyor. Burada da gördüğümüz gibi bir işte yabanilik vasfı diyor ya, bir yabancı olma hali. Bu yabancı olma halinin işte bu babayla ilgili kısmı. İşte bir annenin babaya duyduğu nefret. Giden bir babaya duyulan nefret. Oradaki çocuğun da, gencin de ya da kadının da çözemediği sorun aslında. Ve baba ile ilgili bir paragraf okumak istiyorum. Bence işte kitapta gene en güçlü yerlerden bir tanesi. Baba görüşürüz dedim en son. 9 sonbahar, 9 kış, 9 ilkbahar, önce bir yaz gecesi. Bazı kışlar çok soğuk geçti. Bazı yazlar dediklerine göre son bilmem kaç yılın en sıcak yazıydı. Ağaçlar büyüdü, göller kurudu. Bazı akarsular denize dökülmekten vazgeçti. Bir sürü hayvan türü yok oldu. Yenileri keşfedildi. Saçlarım defalarca uzadı. Hayatımdaki mutsuz manevralardan nasibini alarak defalarca aniden kısaldı. Alnım kırıştı. Milyonlarca beyin hücrem öldü. Eğitim sistemi 6 kere falan değişti. 30 kere sandığa gidildi. Memlekette taş üstünde taş kalmadı. Aşklarına ölüp biten ablamla eniştem bile boşandı. Bizse hiç görüşemedik babamla. Çok güzel bir anlatım değil mi? Çok sağlam bir acının anlatımı. Çok fena. <laughs> Yani gerçekten çok özel. Sonda da kız kardeşim Handan. İşte benim en özel bulduğum bir öykü. Bu öykü aslında Handan'ın yaşamında sonlardan başlayan bir öykü. Yani bize o anı anlatıyor ve o anlardan geriye dönüşü. O anne kaybını, işte o kardeşlerin ki kardeşin dilinden, Handan'ın kız kardeş dilinden bir anlatım söz konusu. Geriye dönüşlerle sürekli bir anlatım. Özellikle geri dönüşün yoğun olduğu, geri dönüşe daha çok kaldığımız ama zaman zaman da o ana döndüğümüz bir anlatım ki dediğim gibi kitabın bence en güçlü öyküsü.
Bahçeyi sulamıyormuş ne zamandır. Gözü gibi baktığı begonvili solup gitmiş, hastalıklı bir renge dönmüş. Çiçeklerin azı dalda, çoğu yerdeymiş şimdi. Sokağa döner dönmez evin yolunu işaret eden bin türlü reyhanın yerinde kaç yağmurda ıslanmış, kaç güneşte kurumuş, nihayetinde çürümüş yapraklarının ekşi kokusu varmış şimdilerde. Öyle anlattı Seher telefonda. Günde iki defa bahçe sulayan, tek bir saksıda bile açmamış çiçeği, kurumuş yaprağı olmayan komşusunun bu halleri hiç hoşuna gitmiyormuş. Bir an evvel çıkıp gelmemi salık verdi. Seher işte Handan'ın komşusu ve onun kardeşine diyor ki gel, burada bir anormallik var. Burada Handan'da büyük bir problem var. Belli ki bir hayatında kırılma var Handan'ın. Korkuyorum diyor Seher. Ve korkuyla tabii iş güç arasında ama kız kardeş gidiyor Handan'ın hayatına. Yeniden giriyor ve o girişte bir değişim, bir kırıklık, bir kırgınlık annesinin yerine geçmiş. Handan'ın artık bu oyundan, bu kimlikten çok ama çok sıkıldığı ve kendini bir depresyonun kucağına attığını görüyoruz. Bu depresyonun kucağındaysa gerçekten hani keskin bir acı var. Bu keskin acıyı görüyoruz. Bu can acısını görüyoruz. Ama o can acısı, o keskin acı, o koza bir şekilde kız kardeşinin varlığıyla, onun yeniden hayatına girmesiyle, o farkın kapanmasıyla o acı bir anda bir çözüme kavuşuyor. Koza gerçekten yırtılıyor. Ve o kozanın yırtılmasıyla Handan yeni kimliğine ama annesini terk etmeden, annesinden aldığı kimliği de terk etmeden yeniden o kimliğe kavuşuyor. Dediğim gibi ben hani demeye <laughs> devam edeceğim. Kız Kardeşim Handan kitabın en kuvvetli, en güzel, en çarpıcı öyküsü. Burada da bir araları açılan, mesafeleri açılan, tabii bilinçli değil. Ama mesafeleri açılan, aynı acıyı, aynı trajediyi, aynı travma yaşamış iki kız kardeşin hikayesini görüyoruz. Ve tekrar bir birleşme var. Bu birleşmeyle birlikte gelen bir özgürleşme var Handan için. Handan tabii ki kendi yoluna girecek. Yani o kız kardeşler yeniden bir araya gelip birbirlerini var etmeyecekler. Handan yeniden yoluna girecek. Burada ya zaten yeniden yola çıkış öyküleri var aslında finallerde.
Melisa Kesmez böyle finalleri bize göstermiş. Yeniden çıkış öyküleri, yeniden özgürleşme öyküleri, tek başına özgürleşme öyküleri aslında. Tek başına sığınılacak limanlarla değil de kendi başına, kendi farkına varışla ortaya çıkan özgürlük öyküleri. Ha, başarılı olurlar mı? Bunları bilmiyoruz. Bunları bize vermemiş Melisa Kesmez. Onu da bizim zihnimize bırakmış ki bir başarılı bir öykücünün yapması gereken budur zaten. Biz zihnimizde o karakterleri gezdiriyoruz ve biz onların ne yapacaklarını biz kendimizce karar veriyoruz. Onlar başarılı mı olacaklar, başarısız mı olacaklar? Ben çok güzel bir kitap okudum arkadaşlar. Bugün de bu güzel kitabı sizlere sunmak istedim. Bu kitapla ilgili Mahal Edebiyat'ın Melisa Kesmez dosyasına Nohut Oda için inceleme de yazacağım. Önümüzdeki günlerde ve yayınlanacak bu dosya içerisinde. Mahal Edebiyat'ın e-dergisinde. Ama çok güzel bir kitaptı. Çok lezzetli bir dile sahip bir kitaptı. O yüzden bugün sizlere bu güzel kitabı, bu öykü kitabını anlatmak istedim. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.